Kanal D'de.
Coca-Cola kapaklarında boş yok. Puanları biriktir, hediyeleri kazan, kazandıkça modunu yükselt.
Yeni Dyson Supersonic Neural saç kurutma makinesindeki sensörler mesafeyi ölçer, sıcaklığı ayarlar. Saç derisinin korunmasına yardımcı olur. Şekillendirme tercihlerinizi öğrenir. Hızlı, akıllı kurutma. Aşırı ısı olmadan. Supersonic Neural sadece Dyson nokta com nokta tr ve Dyson satış noktalarında.
Okul alışverişinde doğrusu CarrefourSA'da. Rio on ikili jumbo sulu boya, on ikili kuru boya yalnızca elli dokuz lira doksan dokuz kuruşa.
Yepyeni meyve şekilli ekşi dolgulu Big Babol'larla kocaman eğlence.
Tatilin kazandıranı olur mu? Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'da olur. Tatil bütçenizde hem kendi tatil eviniz hem de ömür boyu tatiliniz olur. Tapulu yeni nesil devre mülkünüzü sıfır peşinat, sıfır faiz, yirmi dört aydan başlayan taksitlerle alın. Üstelik aynı taksitle şimdi bir değil iki hafta alın. Kazandıran tatili kaçırmayın.
Parmağındaki ışığa bakıp en mutlu gününü anımsayacaksın.
Evlilik yıl dönümünün rengi blue.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
İçim hep dolar böyle, şimdi seni buldum ya. Olur da ben düşersem, güvendiğim senle olunca. Sımsıcak bir dokunuş gibi gibi geldi gülümseme.
Bankkart Prestij dünyasının ayrıcalıklar sunan üyeleriyle tanışmaya hazır mısınız? Bankkart Prestij kredi kartlarıyla yaptığınız alışverişlerden çok daha fazla Bankkart lira kazanabilir, seyahat ve konaklama harcamalarınızı Bankkart liralarınızı ikiye katlayarak ödeyebilirsiniz. Yurt içi tüm restoranlarda yüzde beş, Prestij lezzet rotasına dahil olan restoranlarda yüzde yirmiye varan indirimlerden yararlanabilirsiniz. Havalimanlarında ücretsiz lounge'ın keyfini çıkarırken güvenlik ve pasaport kontrolünde sıra beklemeden uçağınıza gidebilirsiniz. Üstelik vale otopark, araç kiralama, V I P transfer hizmetlerini de size özel indirimlerle kullanabilirsiniz. Siz de bu ayrıcalıklı dünyanın bir parçası olmak için en prestijli kartı seçin, yeni hayatınıza merhaba deyin.